Simülasyon teorisi nereden çıktı? Dünyanın en zengin insanı ElonMusk neden bu teoriye inanıyor? Simülasyon teorisi temelde gelişmiş bir medeniyetin bizim evrenimizi simüle ettiğine ve bizim de bu simülasyonun parçası olduğumuza dayanır. Simülasyon teorisine inananların bu teoriye inanmasında iki ana nedeni vardır. Birincisi daha önce birkaç kez söz ettiğimiz çift yarık deneyi. Deneyin detaylarını araştırabilirsiniz. Ancak deneyin sonunda varılan sonuçlardan biri, kuantum parçacıklar biz gözlemleyene kadar bir olasılık bulutu olarak kalması, biz gözlemleyince ise bu durumdan çıkıp belli bir olasılığa çökmesi. Bu, oyunlarda bizim baktığımız yönlerin sistem tarafından oluşturulması, bakmadığımız yerlerin ise oluşturulmamış ama oluşturulmaya hazır beklemesine benzetiliyor. Amaç, simülasyonun işlemcisine daha az yük bindirmek olarak düşünülüyor. İkinci neden ise istatiksel. Gelişmiş bir medeniyet var olabilirse eğer, milyonlarca simülasyon yapabilir. Milyonda bir ihtimalle siz o gelişmiş medeniyetsinizdir ya da diğer tüm ihtimaller de o simülasyonlardan birindeki bir medeniyetsiniz. Gördüğünüz gibi mantık da simülasyon teorisinden yana. Tabii ki bu teori çok popüler olsa da kanıtlanmış değildir ve görece zayıf bir teoridir.